Kanser kitlesine radyoterapi, kemoterapi verildiğinde kanser kitlesi hakikaten en başlarda çok ciddi manada küçülmekte. Kök hücre dışındaki hücrelerin, kanser hücrelerinin hemen tamamı ölmekte. Bu durumda yapılan tahlillerde, çekilen görüntüleme yöntemlerinde herhangi bir kanser kitlesi de saptanamıyor. Deniyor ki hastaya tamam, artık senin kanserin bitti. Fakat kök hücreler kaldığı için kök hücre tekrar üreyebileceği, o vücutta tekrar çoğalabileceği bir ortam bulduğu takdirde, ki çoğu zaman buluyor maalesef bu ortamı, farklılaşıyor, artık çoğalıyor ilk önce, sonra farklılaşıyor ve ilk yapılan bu tedavilere dirençli hale geliyor. Tümör tekrar kitle olarak bir veya birkaç yerde birden ortaya çıkıyor. Fakat biz radyoterapinin yanına, hani bizim tecrübelerimiz de onu gösteriyor demiştik, kanser kök hücrelerini hedef alan, ki bu konuyu da bir önceki çektiğimiz videomuzda ayrıntılı bir şekilde paylaşmıştık. Kanser kök hücrelerini nasıl hedef alabiliriz, hangi bitkileri kullanabiliriz kısaca bahsetmiştik. Bu şekildeki kanser kök hücrelerini hedefleyen tedaviler eklendiğinde kanser kitlesi yine çok ciddi manada küçülüyor ve bir süre sonra kanser ortadan kalkıyor. Buradaki hücreler artık tamamen kaybolup gidebiliyor.